Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de en sevdiğiniz içeriklerden biri olan yeni sandığı açacağız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bu arada çok güzel şeyler yaşadık. Bu çekeceğim videoyu Facebook'taki canlı yayınımdan aktarıyorum. Arkadaşlar yayınlarım Facebook'ta devam ediyor. Hepinizi oradaki yayınlara da bekliyorum. En çok bizi zorlayan şuradaki M24 deseni ve kıyafetin dışında şu çanta oldu. Unicorn setini de geçen zamanlarda açmıştım biliyorsunuz. Çantasıyla birlikte çok hoş oldu. Umarım video hoşunuza gider. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Canlı yayınlar da Facebook'ta oluyor arkadaşlar. Hepinizi canlı yayınlara bekliyorum. Bu arada ekibe katılmak için birçok soru almıştım arkadaşlar. Discord'umuzda da açıklamalar kısmından Discord'a ulaşabilirsiniz. Ekibe alım başvuruları oluyor. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Olumlu bir şey olduğumuz zaman zaten ekipteki arkadaşlar size dönüş yapıyor. Neyse, daha fazla sizi bekletmeden videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. <clears throat> Şöyle bir bakacak olursak yeni gelen sandığa bizi güzel bir M24 deseni karşılıyor. Şöyle bir kıyafet var, kask var, araç var ve geçenlerde biliyorsunuz unicorn setini yeni çıkartmıştık. Şu an çantası da geldi. Bence çok güzel oldu. Pembe bir tava var. Şöyle görmüş olduğu üzere. Short ve materyal. Gerisi zaten bildiğiniz klasik ödüller. Çıkmasını istemediğimiz şeyler var ama M24 deseni şöyle bir bakacağız. Laboratuvara bir gidelim. Temel görünümü bu şekilde. Öldürme efekti fena. Aa, müzik notaları falan çıkıyor. Bak. Gelişmiş süret. Ölüm duyurusu ve nihai süret. Nasıl oldu da silah süslemesi koymadılar ya? Ha?
Unutmuşlar abi.
<laughs> Demek ki sesimizi de duydular herhalde yavaştan. Silah süslemesi yok. Ama bizi cezbeden şey çanta arkadaşlar. O yüzden şöyle o M24 buraya gelecek, o çanta buraya gelecek diyorum. Hazır mıyız beyler? Açalım mı böyle çıtırdan? Ne diyorsunuz?
Aldın abi onu.
İlk onda çıktı gibi.
Direkt.
Hayırlı olsun, ilk onu da çıktı abi.
<laughs> Rocco'cum bak sen şimdi hayırlı olsun falan dedin. Yani aşağı yukarı 18.000 UC var. Çıkmayabilir ama neyse bir şekilde çıkartmaya çalışacağız bu arada. Şöyle olaya bakalım. Şöyle o zaman ilk onluyu çevireyim mi? Hazır mısınız? Elit ekibi. Ha? Bizimkiler hazır.
O abi.
Aldın abi, aldın abi.
Şu an bakalım ilk onludan ne çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir açıyoruz. Verdin çantayı.
Çanta M24 materyal üst üste.
Al bakayım. İlk çevirişimizden tava geldi. Pembe tava. İkincisinden elbise. Ama olur mu ya? Hani çanta materyali M24 üst üsteydi. Neyse. Moral bozmak yok. Bir onlu daha açıyorum arkadaşlar.
Şöyle bir geç diyelim. Verdin şu an. Aa bak kardeşim. Bu kolay kolay vermeyecek gibi. Tamam bak formülü bulduk. 3 kere hızlıdan geç yapıyorum. Hepsini alıyorum. Şu birincisi. Ama bu küçük müdüllü şey <laughs> geldi yani.
Çok lazımdı.
En lazım olan şey geldi.
Çok lazımdı.
İkinciyi açıyorum. En lazım olan, ikinci lazım olan yüksek sadakat kaskı geldi. Üçüncü de aldık mı? Dördüncü de aldık mı? Beşinci de aldık mı?
Aldık abi.
Evet şu an gerçekten hepsini aldık.
Geldi.
Geldi.
Hepsi geldi abi.
Hepsi geldi. Biz burayı bir doldurmuş muyuz? Doldurmuşuz. Buradan bir M24'e tek atayım. Herkes bir rahat etsin. Hadi bak.
Oha be.
<laughs> O M24 buraya gelecek demiştik. Fakat arkadaşlar dediğim gibi asıl beni cezbeden şey kesinlikle şu çanta deseni. Bak Unicorn'a bu çanta deseni benim bir şekilde takmam lazım. Verdin şu an çantayı kardeşim. Geliyor, geliyor, geliyor. Ya materyal falan hiçbir şey gelmedi. Bu nasıl sandık ya? Vay, kıyafeti de aldık bu arada. Yüksek sadakat seti güzel. Ama kardeşim bu onu şu an video like atanlar için yapıyorum arkadaşlar. Bak sizler like'ınızı atmadınız. Benim şeyimle birlikte attınız ve şu an çanta deseni sizin o like'ınız sayesinde almış olabilirim. Almıyorsam da like atın. Geliyor mu? Ama bu kadar şey gelmez üst üste ya. Gerçekten bu kadar gelmez. Şu an kanala abone olanlar için yapıyorum arkadaşlar. Bildirimleri açmayı da unutmayalım. Evet gerçekten <laughs> abone olanlar şu an kendini belli etti. Çok güzel. Bu nedir kardeşim ya? Bak bu sefer istediğimiz gibi çok şey gitmedi. Şöyle. Şu an açıyorum. Chat sizin için açıyorum. Geliyor. Gelmekte olan çanta desenini şu an alıyoruz. Bir tane materyal ver bari ya. Hadi. Bak yine bu döndü. Ya bu niye dönüyor ki kardeşim? Verdin o çantayı. Çantanın şeyin efsanevi destansı bir şey mi yapmışlar? Ben anlamadım bu kadar geç gelmesini. Bak. Aa materyal varmış bu şeyde beyler. Şöyle bir iki kere hızlıdan geç yapalım, o çantayı alalım. Bir daha yaptım. Oy, bu güzel oldu. Bir onu da. Tava. Bir onu. Ama kardeşim bak. Böyle bir şey yok ya. İki kere çevireceğim. Verdin M24'ü. Boya. Hadi materyal. Hadi bakayım. Bu arada M24'e bir materyal veriyormuş. Güzel. Aynen. Şöyle bir kafasını mı karıştırsam çarkın ya? Şu askeri sandıktan bir şeyler açayım arkadaşlar. Değil mi? Bir, böyle bir şey olsun. Bir kendine gelsin. Geç yapayım hatta şöyle. Geç.
Çarkın şu an beyni durdu abi.
Böyle bir algoritmayı bir bozduk sanki. Değil mi Rocco?
Aynen.
Hemen bir onlu çevirip buradan çantamızı alıp işi bitiriyoruz. Bak desenleri bile açmadım. Ama kardeşim bak. Canım
Şu an hayırlı olsun abi.
şu an hayırlı mı olsun? Evet.
Evet abi, hayırlı uğurlu olsun.
Rocco gelmezse kaç. <laughs> Bak gelmezse kaç diyorum.
Ama şu an gelmeyebilir. Çantayı üstüne giymedin. Şu an gelmeyebilir bak.
Aldın mı? Gelmiyor. Abi şundan kaç tane verdin? Yapma bari materyal bir şey ver ya. Boya nedir ya? Boya niye dönüyor kardeşim ya? Tamam çantayı.
Abi şimdi çantayı giyiyorsun abi.
Bak şu Levi.
Hepsini çıkar abi. Hepsini çıkar. Sadece çanta kalsın üstünde.
Çıkmıyor.
Niye çıkmıyor lan? Ha. Sadece çanta kalsın.
Kar. Aynen. Çantaya 2-3 kere tıkla abi.
Üstün şöyle bir şey olsun, değil mi?
Aynen aynen. Evet.
Geldi şu an.
Hayırlı olsun.
Gelmezse kaç. Çıplak bir şekilde bana kutu açtırıyorsun. Gelmezse kaç. Tamam, bir 3 kere geç yapacağım.
Abi Habib
Odadan biri çalar
Hadi
abi mavi.
da.
bak.
Oo.
<laughs> Odadan tam seni atacaktım. Arkadaşlar yani yanınızdaki arkadaşlarınıza dikkat edin <laughs> şans konusunda. Bazıları çok kısmetiyle birlikte gelebiliyor. Mesela Rocco bana çok kısmetiyle geldi gerçekten. Değil mi Rocco'cum? Bak tam çıkmayı planlarken odadan çantayı çıkarttık. Helal olsun kardeşim. Buradan çıkartmadığımız bir şey kaldı mı bu arada? Oo, yok mu bir materyal de almamız? Hadi bakayım.
Hadi bak. Buna 3 tane verse efsane olurdu ya.
Fulledin o M24 abi.
Vallahi 3 tane verse o kadar güzel olurdu ki. Peki bunda bizim yapmamız gerektirecek bir şey kaldı mı? Çark bitti gibi ya sandık.
Yok abi.
Ha?
Fulledin o M24'ü.
Tavayı çıkarttık. Aracı çıkarttık. Değil mi?
Aynen.
Evet abi. Başlığı da çıkardın abi.
Kıyafet çıktı mı?
Hepsi de çıktı abi.
Çıktı.
Her şey çıktı.
Hepsi çıktı değil mi? Arkadaşlar yeni desen M24'ümüzü çıkarttık. Bu arada temel görünümü, öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve nihai sureti bu şekilde. Gelin görün ki bizde bir Max M24 deseni var ve 11 tane materyal var. Aslında yeni bir silah gelirse onu da direkt fullleyebiliriz. Yani sizce ne mantıklı? Yani ben açıkçası bu M24 desenini kullanmam bu varken. Siz olsanız kullanır mıydınız Firavun dururken? Beyler size soruyorum bir de.
Yok abi. <laughs>
Yani Rocco'cum.
No. No.
Yakın zamanda.
Hmm. Bence gerek yok abi. Senin 7 seviye zaten firavun var. Hani
Yani ben de öyle düşündüm. YouTube size bırakıyorum. Bu arada YouTube'dan da yorumlarda bu videoyu Facebook'taki canlı yayından çekiyoruz arkadaşlar. Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ne de olsa gerekli materyale sahibiz. Eğer işte bunu da fulle derseniz sizin için yapabilirim. Fakat dediğim gibi yani fullesem bile kullanacağım M24 deseni aşağıdaki duruyor Firavun.
Benim burada da var abi.
Seni de bir alayım. Kulübenin orada önümüzde adam bir tanesi daha.
İki ekip abi.
Aynen.
abi ilerlemeyin fazla.
Yok yok. Helal.
Baygın abi. Bunlar eve rushlıyordu bu arada abi.
Kulübenin orada da var bir tane.
Toprak çok gitme.
Neredeler?
Benim leşim geldi. Bir ekip bitti abi. Şu an ses yok ama.
Bomba patladı. Bitti mi?
Bitti mi orası?
Bitmemiş olabilir abi.
Hı.
Tamam, bekliyorum.
Yanındayım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Köprüde var mıdır bizi bekleyen? Ne diyorsunuz?
Sağdan tekne çıkmış abi.
Oo. Hem de öyle çıkmış. Lan.
Uy, bu ne?
Ama kardeşim hedef ben miyim ya? Titrettin beni yemin ediyorum ya. Yine kasıyor. Beyler acil durum. Topla topla topla. <laughs> Oğlum aklıma aldı.
Abi adamı yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum adamı. İkisi de SS gitti.
Ya iyi yapsın iyi de. Vallahi hedef ben miyim kardeşim ya? Şoför arabayı sürüyor. Yanındaki adama niye sıkarsın? <laughs> Değil mi Rocco'cum ya?
Aynen abi.
Adamda temiz 3 yelek var. Tertemiz.
Alırım. Güzel güzel.
Aa, burada kapan var.
Allah Allah. Kapan da atmış profesyonel şeyci ya. Kaçırırsam orada dursunlar diyor <laughs> demek ki var ya. Aha kapanı tarıyorlar lan.
Abi adam atıyor.
Size mi attı?
Yok.
Bana atmadı.
Kapana doğru mermi izi düştü ha sanki bakarken şuna.
Başkasını vurdu.
Ya da buggy'e attı. Ne oluyor oğlum?
Adam
Gördüm adamı.
Nerede?
gördüm.
Şurada abi tepede. İki kişiler abi geliyorlar.
Tamam. Bir tanesi duruyor.
Apo abi aşağı at.
Baygın biri.
Baygın helal.
O bir tane yedi yerde.
Baygın abi.
Arkadaşına da vurdum. O da baygın. İki baygın oldu ha. Bir ölü bir baygın.
Tamam abi.
Tamam. Arabayı çok güzel. <laughs> Mükemmel yere bırakmışsın Rocco'cum. Her zaman olduğu gibi.
Hı.
<laughs> Zor durdu değil mi ucundan?
Diğer baygını da çektim abi.
Helal.
Helal 2 kaldı.
Şuradan bakıyordu. Biri de sağda. İki kişiler aynen.
Kaldırmış mı?
Yo yo ikisini de çektik.
Benimkinin kaldırmış. Yok. Biri Rocco baymıştı herhalde.
Aa, tamam abi. Ben bunların önündeyim ama.
Düşme.
Neredeler?
Toprak düşme.
Önümüzdeki tepede abi.
Tamam. Reste sen. Başkası da sıkıyor.
Arkalandılar.
Arkalandılar onlar.
Tamam.
Ben
Adam geldi.
Burak abi tuttun abi.
Tuttum.
Tuttum mu? Tamam.
Diğeri
Abi orayı ben
Diğeri solda olabilir.
scope açınca ben bilmiyorum.
Soldan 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 açıyor bak. Ömer dikkat et. Hiç F2 atamadım. Cam bassan ben tutacağım. F2 tamam.
arkalandılar abi. Bizim sağdan çıkmamız lazım abi bence.
Aynen. Go go. Alan geliyor. Seni de bir alayım. Gidelim.
Bu adamlar alan dışı çatışıyor abi.
Aynen.
Al.
Tamam.
İşaretinizde mi?
Aynen abi işareti. Nasıl patlamadı?
Yukarı çıktı.
Gördüm. Öldürdüm.
Helal.
Helal abi.
Eyvallah kardeşim. Onda galiba MK vardı. MK atıyordum.
Aynen.
Alacağım mı abi?
Yo yo siz oynayın. Ben M4 Kar 98 var.
Adamlar gördüm.
Nerede? Bir tane yedi sırtından. Hadi be.
Şurada.
Çok iyi. Diğeri nereden atıyor acaba ya?
3 kişiler abi.
Tamam. Sen nereye atıyorsun? Ömer?
Abi şurada. Şuradalar abi.
Toprak sisim var mı bir tane?
Var abi.
Şu ağaçta siz, açı var mı sizin?
Atsana yere.
Bakacağım. Helal. Ağacın baygın.
Hangisi baygın?
Ev baygın.
Şu mu baygın Utku?
Yo, ev ev ev.
Tamam.
Eve geçiyordu.
Ağaç da baygın.
Sis attım önüme.
Tamam.
Evin solundan bakıyor bir tanesi. Bir taneydi o. Canı az.
Tamam. Abi Ömer'le biz sağladık.
Apo abi sen neyim? Ben ne sattım.
Tamam.
Adamına mı geçti?
Sağdan çıkıyor.
Helal.
Canlı hemen.
Toprak geldin bana.
Ap abi.
Bir tık bekle. Tamam.
Oynadık abi sağdan.
Yatmış yatmış.
Gördüm. Helal.
Bitti abi.
Oy.
Uy.
Ömer teksin. Helal.
Çık çık. Abi abi oradan çık.
<laughs> Baygın adamın pompası geldi. Okan kardeşim bak yemin ediyorum dördünü alsaydın eğer bu videoyu her türlü atardım YouTube'a yani. Gerçekten. <laughs> Bir bombaya 4 kill. Daha önce şeyde gelmişti Duo'da oynadığımda böyle bir şey. Alıyorum ben.
<chuckles>
Tamam.
<laughs> Bir bombaya 3 knock oldu. Hakikaten 4 olsaydı atacaktım yani. 200 IQ. Hatta 1200 olabilir. <laughs> Duruma göre. Güzel.
Son kill bu arada.
Aynen son bir kaldı.
O zaman bu da kıyafet uğruna.
Arkadaşlar <laughs> bitiriyoruz. Oo son fişek ha.
Hadi bu da AVM uğruna olsun.
Hadi bakayım. Yok mu başka <laughs> arttıran? Ömer sen nereye kaçtın arabayla mı? Ha fişeğin yok diye.
Aa, <laughs> bir şeyim yok abi. <laughs>
Vay be.
Aha gördüm gibi.
Aa zıplıyor.
Nerede?
Abi
Fişeklerimiz daha gelmedi abi.
Kardeşim.
Apo abi AVM'yi bekle Apo abi.
Ama ya var ya. Alan dışına fişek mi atılır ya? Yine eksi puan yiyeceğiz. Eksi puan yiyeceğiz. Selamünaleyküm kardeşim. Sesim geliyor mu? Eline sağlık. Öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Ferdi'cim eyvallah. Çok enteresan bir maç oldu arkadaşlar. 8 kile 13 puan verdi. Sıramız 158'e kadar gelmiş. Kasmayı bırakınca bir tık şey oldu. Kaç kilimiz var? 8, 10, 16, 19 kill var. Ekibinde eline sağlık bu arada. Hadi bakayım.